Piyasalar bugün bayram yeri. Amerika'da enflasyon beklentilerin altında geldi. Bunun etkisiyle müthiş ralliler var. Gün içi ralliler. Altın, ons altın bin sekiz yüz on doları gördü. İçeride gram altın bin seksen lira, bin yüz liraya doğru yürüyor. Gümüş yüzde üç yukarıda bugün yirmi dört doların üzerinde. Kripto paralarda yükselişler var ama hem de ne yükselişler? Bitcoin yüzde beş yukarıda, on sekiz bin doların eşiğinde. Ethereum uzun bir aradan sonra yeniden bin üç yüz doların üzerinde yüzde yedi yükseldi bugün Ethereum bin üç yüz otuz beş dolarda. Diğer altcoin'lerde de benzeri yukarı yönlü hareketler var. Bütün bunların arkasında işte Amerika'da bugün açıklanan haftanın en önemli verisi olan yarınki F E D toplantısına da ışık tutacak olan enflasyonun beklentilerin altına gelmesi var. Enflasyon yüzde yedi nokta bir geriledi. Geçen ay yüzde yedi nokta yedi idi Amerika'da tüketici enflasyonu. Geçen ayda bir miktar gerileme vardı. Geçen ayda beklentilerin altında gelmişti. Ama bu sefer gerçekten çok şaşırtıcı bir düşüş var. yüzde yedi nokta bir yıllık enflasyon, aylık artış yüzde sıfır nokta bir. Tüketici fiyatları Amerika'da sadece yüzde sıfır nokta bir arttı geçen ay. Beklenti yüzde sıfır nokta üç artacağı şeklindeydi. Yıllık tarafta ise beklenti yüzde yedi nokta üçe gerileyeceği şeklindeydi. Ama kötü bir sürpriz olur mu diye endişe ediliyordu. Bu arada çekirdek enflasyon tarafında da yine beklentilerin altında veri. Çekirdek enflasyon biliyorsunuz enerji, petrol filan onların yanı sıra gıda fiyatlarını, yani mevsimsel gelişmelerden, konjonktürden etkilenen fiyatları içermeyen enflasyon endeksi ve çekirdek enflasyon tarafında da beklenti yıllık yüzde altı nokta bire ineceği şeklindeydi. yüzde altıya indi çekirdek enflasyon. Aylık tarafta çekirdek enflasyonun yüzde sıfır nokta üç artması bekleniyordu. yüzde sıfır nokta iki arttı. Ve işte bu veri beklentilerin altında gelmesi dünya piyasalarını bir bayram yerine çevirdi. Neden? Neden bu kadar etkiliyor bütün yatırım enstrümanlarını, bütün piyasaları? Hatta içeride işte gördük gram altında. Neden bu kadar Amerika'nın enflasyonu bu kadar derinden etkiliyor? Çünkü yarın Fed'in Amerikan Merkez Bankası toplantısı var biliyorsunuz. Ve Amerikan Merkez Bankası sene başından bu yana, Mart ayından bu yana faiz artırımları yapıyor. Faiz artırımlarının sebebi işte enflasyondu. Yani Amerika'da enflasyon pandemiden sonra patladı. Canavar uzun bir aradan sonra Amerika'da yeniden ortaya çıktı ve son kırk yılın, kırk bir yılın en yüksek seviyesine yükseldi. Bir ara yüzde dokuzu geçti Amerika'da tüketici enflasyonu. Enflasyonu düşüremeyince F E D de faiz artırım oranlarını arttırdı. Önce Mart'ta yirmi beş baz puanla başladı. Sonra baktı düşmüyor, elli puana çıkardı, elli baz puana. Enflasyon düşmedi, düşmek bilmedi, inatçılık etti. İnatçılık edince de F E D faiz artırım oranını Haziran'da yetmiş beşe yükseltti. Temmuz'da yetmiş beş puanlık bir arttırım daha yaptı. Eylül'de yaptı, Kasım'da yaptı, geçen ayın başında.
Ve işte dört tane arka arkaya yetmiş beş baz puanlık faiz artırımları yaparken piyasalarda çakıldı. Yılın ilk yarısında Amerika'da borsalar ayı piyasalarına girdiler. Yani yakın dönem zirvelerinden yüzde yirmi aşağıdaydılar. Hatta Nasdaq teknoloji hisselerinin işlem gördüğü borsa yüzde otuzdan fazla eksideydi. Yılın ilk yarısında bu arada kripto paralarda yüzde altmış yetmiş düştüler. Kripto paralardaki düşüşün dahi arkasındaki temel sebep buydu. Yani enflasyonun yükselmesi, enflasyon yükselince de Fed'in parasal sıkılaşmaya başlaması. Fed'in parasal sıkılaşması, faiz arttırımları bütün bu biraz önce saydığım varlıkları düşürürken birini yükseltti. Yılın ilk yarısında dünya piyasalarında dolar endeksi yüz on dört yetmiş beşi Eylül ayında gördü. Bu da son yirmi bir yılın zirvesiydi dolar endeksinde. Ama işte şimdi tersi, roller değişti ve bugün ons altın yükselirken dolar, dolar endeksi yüzde bir buçuğa yakın ekside, yüz üç yetmiş sekizde şu anda. Yarınki F E D toplantısı önemli ve F E D şimdi faiz artırım oranlarını azaltacak. yetmiş beşten elliye inecek yarın ve bir iki toplantı sonrasında da faiz artırımlarını bitirecek. Ama yükselttiği yerde ne kadar kalacağını bilmiyoruz. Ve F E D yöneticileri hep uzun bekleyeceklerini, yani politika faizini çıkaracakları seviyeye çıkardıktan sonra uzun bir süre kalacakları mesajlarını ne zamandır veriyorlar. Bu da yine önümüzdeki dönemde dolar endeksini bir miktar destekleyecek bir gelişme. Yani yüzün altına dolar endeksi önümüzdeki haftalarda, aylarda inmeyebilir ama tabii ki veriler bunu belirleyecek. Yani enflasyon düşüş önümüzdeki aylarda da sürecek mi? Çünkü biliyorsunuz Fed'in hedefi yüzde iki ve daha yüzde ikiye daha çok uzun bir yol var. yüzde ikiye iner mi diye düşünmeyin. Çünkü gerçekten de Amerikan enflasyonu aslında uzun vadeli enflasyon ortalaması tüketici enflasyon tarafında yüzde iki civarı. Yani yüzde iki zaten işin normali ve oraya inene kadar Amerikan Merkez Bankası bu işin peşini bırakmayacak gibi. Bu arada içeride dolar endeksi dünyada gerilerken dolar T L karşısında da bir miktar değer kaybetti. yüzde sıfır nokta sıfır ikilik bir düşüş var. on dört altmış dördün yeniden altında bu videoyu hazırladığım dakikalarda. Merkez Bankası'nın rezervleri güçlü. Bunu biliyoruz. Uzun bir aradan sonra Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın rezervleri yeniden yirmi milyar doların üzerine çıktı. Bu kısa filmde görüyoruz nereden nereye. Merkez Bankası net harcanabilir rezervi Mehmet Şimşek'in Maliye Bakanlığı döneminde otuz beş kırk milyar dolar civarındaydı. Sonra düşüş başladı. Pandemi döneminde sert bir düşüş görmüştük. Sonra bir miktar Naci Ağbal'a toparlanmıştı. Nebati ile önce bir miktar yine geriledi Merkez Bankası net harcanabilir rezervi ama şimdi yeniden yirmi milyar doların üzerinde. Bu bir kere dolar karşısında ekonomi yönetiminin elini güçlendiriyor. Fakat Diğer yandan H S B C portföyün bir değerlendirmesi var. Diyor ki Kasım ayında piyasaya dolar döviz satışında da ciddi bir azalma var. Yani yılbaşından Ekim'e kadar yüz milyar dolardan fazla piyasaya dolar döviz satıldı. Doları kontrol altında tutmak için. Ama şimdi H S B C portföyün değerlendirmesine göre Kasım ayında piyasaya satılan döviz tutarı aylık iki nokta yedi milyar dolara inmiş gibi gözüküyor. Bu ciddi bir düşüşe karşılık geliyor. Çünkü Ekim ayında, yani bir önceki ay piyasaya rezervlerden satılan döviz tutarı on dört milyar dolardı. Bir ayda on dört milyar dolardan üç milyar doların altına piyasaya satılan döviz tutarı inmiş gibi gözüküyor. Diğer yandan bu arada kamu kurumlarına Merkez Bankası'ndan döviz satışı da ne zamandır gerçekleşmiyor. Geçen ay Kasım ayında BOTAŞ'a, yani Türkiye'nin doğalgaz ithalatını yapan kamu kuruluşuna Merkez Bankası döviz satmadı. Normalde kış aylarında BOTAŞ'a döviz satar Merkez Bankası. BOTAŞ da Rusya'ya ve diğer ülkelere olan borcunu öder. Yani ithalat karşılığındaki faturayı öder ama şimdi bir döviz satışı yok Merkez Bankası'ndan. Türkiye bu seneki doğalgaz ödemelerinin gelecek yıla ertelenmesi, yani seçim sonrasına bırakılmasını istemişti. Şu anki görüntü Rusya'nın bu talebi, Ankara'nın bu talebini kabul ettiğine işaret ediyor. Bu koşullarda kur seçime kadar böyle sakin devam edebilir. Ekonomi yönetimi doları kontrol etmeye devam edebilir. Tabii bu da içeride borsaya yarayacak bir gelişme. Çünkü döviz sakin, mevduat faizi enflasyon altında bir miktar yükseliş olsa da diğer yatırım enstrümanlarında da bir getiri yok. Devlet tahvillerinin hali ortada. Bu durumda Borsa İstanbul tek adres ve Borsa İstanbul'da gerçekten orada da bugün güçlü bir yükseliş vardı. beş bin üç yüz puana doğru bist yüz endeksi yürüyor. Akşamları saat yirmi otuzda burada son yirmi dört saati Türkiye ve dünya piyasalarında anlatıyorum, yorumluyorum. Bu kanala abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Bu kanala destek veren bütün izleyicilere bu arada şükranlarımı sunuyorum. Yarın yeniden görüşmek üzere.